Pasta yapıyoruz. Onun bugün doğum günü. Hem de garı bir pasta yapıyoruz.
Evet, bugün Arı Bebeğin doğum günü ve biz ona pasta yapıyoruz.
Hem de garı.
Evet, hem de çikolatalı. Şimdi suyu, sütümüzü.
Hem de garıyla.
Evet.
Hayır, ben de olmak istiyorum anne.
Dur ben sütü dökeyim, sen de şeyi dök Arya, çikolatayı dök. Hop. Döktük. Ocağın altı yanıyor değil mi? Yanıyor. Tamam, çikolataları getireceğim.
Oh be. Ben çok üşümüştüm ya.
Hı hı. Evet, şimdi çikolatamızı.
Yumuşak gibi biraz.
Tamam, şimdi çikolatamızı dökelim.
Anne ben çok üşüdüm inşallah.
Tamam, şimdi çikolatamızı dökelim mi?
Evet. Ben dökeceğim bu sefer.
Tamam. Evet, bu sefer. Evet, şimdi çikolatamızı dökeceğiz.
Oh mis gibi kokuyor. Ama ben dökeceğim ya.
Tamam, dökelim.
Ben döktüm ya. Biraz daha dök.
Evet Arya, iyice karıştır. Karıştırıyor musun?
Hı hı.
Aferin. Dön bakalım, ne giymişsin? Önlüğün hangi neyle?
Um, evet, hem de burada da toşbik.
Niloyalı önlük mü giydim? Göster bakayım. Aa! Tospikle Niloyalı önlüğümüz değil mi? Hmm, çok güzelmiş. Tamam, hadi bakalım karıştırmaya devam et.
Tamam.
Hop. Arya hem yiyorsun. Aferin. Şimdi bakalım elini yakmadan hop. Evet, bir tane daha koy. <laughs> Oo, çok iyi. Evet. Evet. Hop. Aferin. Çok güzel. Arı bebeğin doğum günü pastası olmak üzere. Evet Arya, pastamız hazır mı?
Evet, hazır.
Bakalım mı?
Evet.
Bakıyoruz. Hop, pastamız böyle hazır. Dinlenmeye bırakıyoruz. Burada arı bebeğin